Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. Arkadaşlar, bu videomu sadece bugünkü koşular hakkında iki kelam edelim diye çektim. Yorumlarımı bundan sonra sadece WhatsApp grubumdaki arkadaşlarımız görebilecekler. Şayet ki sizler de WhatsApp grubuma dahil olmak istiyorsanız 0539 930 76 55 nolu telefona sadece mesaj göndermeniz yeterlidir. Arkadaşlar, İstanbul'da ise başta da belirttiğim gibi 4 tane alternatif banko, bir tane de kurgu bankosuyla kolay bir şekilde birinci altılı ganyanı yakaladık. İkinci altılı ganyanı da yakaladık. Tekrar bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, birinci koşula videomu açıp izleyebilirsiniz. 2 numara Ahentay alternatif bankodur. Dileyen arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. İkinci koşuda 5 numara Baba Cavit alternatif bankomuzdur. Misli, orta, ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir dedik. Üçüncü koşuda ise 1 numara Patrick Building alternatif bankodur. Dileyen arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilirdik. 1 numara Patrick Building geldi. Dördüncü koşuda ise 2 numara Hasköy Fırtınası birinci altıların üzerinde kurgu bankomdu. İkinci altıların üzerinde sadece bir rakip önerdim. O da 9 numara. 9 numara da ikinci oldu arkadaşlar. Beşinci koşuda ise 6 numara London Power geldi. Sizlere ikinci sırada önerdiğim bir safkandır. İkinci sırada önerdiğim bir safkandır arkadaşlar. 15.90 ganyanı vardır. 6 numara London Power'ı. Altıncı koşuda ise 2 numara President City geldi. President of City geldi. İlk sırada önerdiğim bir safkandır arkadaşlar sizlere. 2 numara President of City.
9 numara 7. koşla 9 numara Disturba geldi. Sizlere son sırada önerdiğim bir safkandır. 8. koşa 6 numara Topazgöl Bankomuzlu. 9. koşa ise 11 numara Sancarova'yı sizlere son sırada önerdiğim bir safkandır. Arkadaşlar bizde yalan dolan yoktur. Bizimki icraattır. Bizimki icraattır. 2 gündür bir uğursuzluk üzerimizdeydi. Allah'ıma şükürler olsun. Uğursuzluğu üzerimizden attık. Bugün gayet başarılı bir gün geçirdik. Tekrar bulan, faydalanan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı, uğurlu olsun. Endişesi olan, yani benim yalan söylediğimi düşünen arkadaşlarımız videomu açıp izleyebilirler. Arkadaşlar şu anda WhatsApp grubumda 50 artı 50 şu anda yaklaşık 80 küsür kişiyik. 100 kişiden fazla almayacağım. WhatsApp grup 1, son düzlük WhatsApp grup 1, son düzlük WhatsApp grup 2 diye ikiye ayırdım. İsim benzerliği var. Kafam karışmasın diye. Şayet ki sizler de ailemize dahil olmak istiyorsanız, 0539 930 76 55 nolu telefona mesaj bıraktığınız an, ben de WhatsApp grubunuza dahil olmak istiyorum diye mesaj bıraktığınız an en kısa sürede sizlere geri dönüş sağlanacaktır. Arkadaşlar geçelim Bursa'ya. Bursa'da altılı yanı yakalamadık. Yalnız çoğu arkadaşımız gayan basmışlar, çift almışlar. Kendilerini tekrar tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar birinci koşuda Nedimoğlu ilk atımdır. Daha sonra 2 numara SS Akif dedi. Bir çizgi çektik. 7, 2 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Daha sonra 8, 10. 7 numara Nedimoğlu geldi. İkinci koşuda ise arkadaşlar 5 numara Boting Hill ilk sırada önerdiğim bir safkandır. İlk sırada önerdiğim bir safkandır. Çifte alan arkadaşlarımız olmuş. Çiftesi 145 lira, 145 TL vermiş. Yani güzel ikramiyeler almışlar. 20 tane alan olmuş. 10 tane alan arkadaşlarımız olmuş.
Yani şunu diyeceğim arkadaşlar. Ailemize katılan arkadaşlarımız hiçbir zaman zararlı çıkmayacaktır. Hiçbir zaman. Ben örneğin bugün videomu çekerken söyledim. 2 gün üstümüzde kara bulutlar var. Altılı yani yakalayamıyoruz. Dersimize çalışıyoruz. Bazen jokeyde kaynaklanıyor. Bazen safkan at o gün iyi değildir. Sonuçta bunlar da birer canlı hayvandır arkadaşlar. Ondan dolayıdır ki 2 gündür üstümüzde kara bulutlar vardı. Kara bulutlar üzerimizde dağıldı. İnşallah bundan sonra seriye devam ederiz. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Türkiye'de açın yaklaşık bir ay içinde 250.000 TL kazandıran tek kanal Son Düzlük kanalıdır. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir aylık videomu alın. Tek tek izleyin arkadaşlar. 250.000 TL'nin altında değildir. Kazandırdığımız ikramiyeler. Büyük ikramiyeler. Küçük ikramiyeleri saymıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugün gündüz bir şenliğimiz vardı. İki atım var. Bir atımızı evde bıraktık. Orada işte WhatsApp'taki arkadaşlarla bu at yarışı hakkında konuşma pek şık olmuyor. Bazı çevreler biraz şey görüyor. Nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Yani, haram niyetinde görüyorlar. Ondan dolayıdır ki o telefonumu evde bıraktım. Ben sesli mesajla bıraktım. Öncelikle WhatsApp grubundaki arkadaşlarımız bana mesaj gönderen, ulaşamayan herkesten tekrar tekrar özür diler. Anlayışları için teşekkür ederim. Bir daha hatırlatıyorum. Ailemize katılan hiçbir zaman zararlı çıkmaz. Ailemize katılmak isteyen arkadaşlarımız 0539 930 76 55 nolu telefona ben de WhatsApp grubuna dahil olmak istiyorum diye mesaj bıraktığınızdan en kısa zamanda sizlere geri dönüş yapacaktır. Aylık ücretimiz bayan takipçilerimizde aylık 100 TL'dir. Kadınlarda, erkeklerde aylık 150 TL'dir. Parasında da bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bir arkadaşımız mesaj göndermiş bana. Abi sen kanalı kurduğun zaman ücretsiz yayın yapacağını söyledin. Ben de abone oldum. Sen de para sana tatlı geldi. Arkadaşım para bana tatlı gelmedi. Para bana tatlı gelmedi. Ne tatlı geldi biliyor musun?
Adam klavyenin başına geçiyor. Altılı ganyanı yakalıyor, beni eleştiriyor. Altılı ganyanı yakalamayayım, yine beni eleştiriyor. Ben şimdi yorumu yapayım, o tür insanlarla mı uğraşayım? Uğraşmaktan ziyade ya bir de moralimi bozuyorlar. Çalışamayayım. Ne yapayım yani? Adam X şeyin adamıdır. Beni sevmeyip paso bana klavyenin başına geçiyor. Olumsuz şeyle engelleyeyim, başa birini getireyim. Başa birini telefonla bu sefer yapayım. Engelliyorum, tekrar geleyim, başa biri geleyim, engelleyeyim. Başka bir kullanıcı adıyla gelirler. Ne yapayım ben? Ben ne yapayım siz söyleyin. Yani ben işi gücü bırakayım da ben bu adamlar beni eleştirmeye devam mı etsinler? Sessiz mi kalayım? Bedavada yorum yapayım. Bir ücret talep etmek. Adam kanalıma abone olmuş. Sanki bana dünyaları vermiş gibi bana hitap ediyor ya. Abonelikte çıkarım ha. Beğeni tuşuna basmam ha. Beni bunlarla tehdit ediyorlar. Şimdi tehdit edilsinler. Haydi. Ondan dolayı arkadaşlar şeye geçtim. Ücrete geçtim. Ücretim de aylık 150 TL'dir. 15 çay parası değil. Kadınlarda ise 100 TL'dir. 10 çay parası değildir. Para bana sıcak gelmedi arkadaşlar. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Sizleri WhatsApp grubuma dahil olmaya bekliyorum. Son 20 kişimiz kaldı. Hepinize iyi akşamlar, bol şanslar dilerim.